Merhaba sevgili sinema severler.
Merhaba. Bu akşam Suburbicon var.
Evet.
2017 yapımı bir Amerikan filmi. Yönetmen, yapımcılar, yazarlar hepsi çok tanıdık.
Çok.
Sevdiğimiz isimler. Suburbicon bir yerin adı. Onu filmin başında, açılış sahnesinde çok güzel anlatılıyor. Ona hiç girmeyelim.
Hı hı.
Senaryo Coen kardeşlerin senaryosu ama tek başlarına yazmamışlar. Filmdeki imzalar arasında Grant Heslov var ve George Clooney var.
Hı hı.
Dördü birden imzalamışlar. Aslında Coen kardeşlerin daha eski bir projesiymiş bu. Çok daha eski. Yani sinemaya ilk başladıkları yıllarda düşündükleri bir projeymiş. Fakat bu haliyle değil. Yani bir suç hikayesi var. Onu şöyle ipucunu verelim. Bir suç hikayesi var kafasında düşündükleri. Banliyö'de geçen, Amerikan banliyösünde geçen. Daha sonra George Clooney ile Coen kardeşler zaten biliyorsun neredeyse kanka diyebileceğimiz kadar yakınlar birbirlerine.
Öyleler, evet.
Onların bu hikayesine bakıyor ve Grant Heslov'la birlikte bu olaya 1950'de yaşanmış gerçek bir hikayeyi, benzer bir yerde yaşanmış gerçek bir hikayeyi monte ediyorlar. Böylece dört yazarlı bir senaryo çıkıyor ortaya.
Evet. Hatta Coen kardeşler filmi kendileri yapacakları zaman bu filmde önemli bir yardımcı karakter var. Inside Llewyn Davis'in başrolünü üstlenen Oscar Isaac'in canlandırdığı o rolü aslında George Clooney oynayacakmış. Ama yapılamayınca film, George Clooney de iki hikayeyi birleştirmek isteyince böyle bir yola gitmişler.
Evet, ortaya farklı bir şey çıkmış. Onun film arkası zaten o iki hikaye, hikaye yapısı falan uzun uzun konuşuruz. Girmeyelim onlara.
Evet, hiç girmeyelim.
<laughs> Evet.
Onun yerine yönetmene girelim bence.
Tabii George Clooney'den başlayalım değil mi?
<laughs> Evet, yani George Clooney'i oyuncu olarak hiç söz etmeyeceğim. Zaten herkesin çok iyi tanıdığı, çok sevdiği bir oyuncu. Neredeyse bu güzel kariyerin bir devamı gibi sayılan yönetmenliğe geçiş yaptı. Neden öyle söylüyorum? Mesela Robert Redford, Clint Eastwood, bir de pek olumlu olmasa da Mel Gibson <laughs> örnekleri var. İyi oyuncuyken, doruktayken yönetmenliğe başlayan oyuncular arasında. George Clooney de böyle bir yoldan gitti ama çünkü zaten biliyorsun siyasi yönden de son derece aktif, yani sürekli çalışmalar yapan, düşünen, üreten bir adam bu yola girdi ama bir otör sinemacıymış gibi yapmıyor. Senaryolarını kendi yazmıyor ancak az önce söylediğimiz gibi bir katkıda bulunuyor.
Bu senaryoların ilki Charlie Kaufman'ın imzasını taşıyordu. Confessions of a Dangerous Mind, Tehlikeli Aklın İtirafları, 2002 yılında yaptı. George Clooney'nin yönetmenliğe başlangıcı için son derece olumlu bir filmdi. Başrolde Sam Rockwell çok iyi performans veriyordu. Fakat büyük bir aksilik oldu. Aynı sene Kaufman'ın Adaptation'ı da vardı ve bu film gölgede kaldı. Ama sonuçta herkes Clooney'nin yönetmenliğe iyi bir adım attığını düşündü. İkinci filmi Good Night and Good Luck, İyi Geceler ve İyi Şanslar çok daha büyük bir başarı oldu. Bu film Venedik Film Festivali'nde yarıştı ve Fipresci ödülü aldı. O öyle çok kolay bir şey değildir çünkü genelde eleştirmenler, hele ki Venedik'te yarışıyorsun, yani bir Hollywood yıldızı gelmiş yönetmenliğe heveslenmiş, kolay kolay ödül vermezler. Ama o ödülü aldı. Zaten Oscar adaylıkları da oldu. Gerek senaryo dalında olsun. Dolayısıyla hani George Clooney için böyle bir siyah beyaz dönem filmi, McCarthy dönemi eleştirisi çok uygun bir senaryoydu bana kalırsa. Yani yönetmenlik için tam onun kalemiydi.
Night and Good Luck'la işte o filmi The Ides of March, onlar The Ides of March galiba.
Evet, Ides of March.
İkisi gerçekten iyidirler. Yani yönetmenlik olarak da benim en sevdiğim filmleri.
Evet.
O ikisini çok severim.
Hı hı.
Bir de politik ekseni de çok güçlü tabii. Her ikisinin de çok güçlü.
Evet.
O özellikle o filmde işte o hakikaten o Amerikan politikasını çok güzel anlattığını düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim, çok iyi gidiyor. Ama sonra biraz beklenmedik. Yani tabii ki politik arka planı olan ama daha eğlenceli bir film yaptı. The Monuments Men, Hazine Avcıları. Yani Nazilerin sakladığı hazineleri arayan bir grup Amerikalı askerin hikayesini anlatıyordu. Tam yerinde dünya premierini yaptı Berlin Film Festivali'nde. Sonra Suburbicon'u yaptı. İşte Suburbicon, yani zaten Soderbergh'le ve Coen'lerle çokça çalışmış ve çalışmaya da devam eden bu yönetmenin yani biraz sanki ustalarına saygı duruşu gibi diyebilirim. Bir ilginç şey yaptı sadece. Rol almadı bu sefer. Yani bu akşam izleyeceğimiz filmde George Clooney sadece yönetmen. Entertainment Weekly ile yaptığı söyleşide şöyle demiş. Yani bir sahnede bir oyuncuyla oynuyordum. Sonra tekrarı alıyorduk. Ben ona diyordum ki öyle değil böyle oyna, şunu değiştir. Ve bu hiç iyi olmuyordu. Yani ikimizin arasındaki oyuncu olarak güveni sarsıyordu. Yani bu sefer sadece kameranın arkasında kaldığım ve hani içinde rol almadığım sahneleri yönettiğim için çok daha mutluydum demiş. Doğru yapmış. Yeni filmini de tamamladı bu arada. The Midnight Sky. Ne zaman çıkacağı şu karışık günlerde hiç belli değil. Ama George Clooney...
Bana ne yaptı derim. Çünkü gerçekten geçmişte çok iyi filmler olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Oyunculara bakarsak Coen kardeşlerden söz etmeyelim. Onlardan zaten evet.
Yok artık, evet. <laughs> Onlara kendi filmleri zamanlarında söyledi.
Evet. Inside Llewyn Davis'te konuşmuştuk zaten. Matt Damon var burada başrolde.
Aslında farklı bir karakteri canlandırıyor. Baştan sona da farklı. Alıştığımız Matt Damon'a hiç benzemiyor.
Hı hı.
Onu görecekler seyircilerimiz. Matt Damon çok genç yaşta lisede başlıyor tiyatro yapmaya. O zamanlar Ben Affleck'le çok yakın arkadaşlar. Birlikte lise tiyatrosunda çok zaman geçiriyorlar ve ikisi de istiyor. Yani ikisinin de tek düşündüğü meslek sinema, oyunculuk. Harvard Üniversitesi'nde okuduğu bir dönem var Matt Damon'ın. O dönemde bir İngilizce sınıfı var. O İngilizce sınıfında bir hikaye geliştiriyor. Egzersiz olarak geliştirdiği bir hikaye var. Good Will Hunting olacak o. Bizde can dostum olarak bilinen hikaye olacak. Onun çalışmalarını yapıyor. Ben Affleck o sıralarda işte Harvard'da değil başka bir yerde ama onlar çok yakın arkadaşlar. Birlikte hatta o film üzerine çalışıyorlar. Good Will Hunting üzerine. Bu arada her ikisi de Matt Damon da Ben Affleck de bu arada başlıyorlar. Çok erken başlıyorlar oynamaya. Gençlik yıllarında başlıyorlar.
Evet.
Zaten böyle sinema dergilerinin en büyük şeylerinden bir tanesi. Bakın küçük bir rolde Matt Damon'u bulurlar, gösterirler. Onlardan Mystic Pizza vardır. 1987'de. Aslında ilk oynadığı sinema filmi. Küçücük bir rolü var.
Hı hı.
<laughs> Mesela oradan gösterirler. Yavaş yavaş yükseliyorlar. Kesinlikle öyle çok çabuk başarı gelmiyor. Yavaş yavaş yükseliyor. Bu Courage Under Fire var. Ateş Altında diye bir film.
Evet.
Onun için çok önemli. O filme seçiliyor. 1996 tarihinde 18 kilo veriyor o film için. Yani o filmde ben o filmi seyretmiştim. O zaman Matt Damon'ı tanımıyordum ama o rolü hatırlıyorum. Gerçekten çok etkili bir iz bırakıyor filmde. İz bırakan bir karakterdi.
Hı hı.
Zaten asıl çıkışını orada yapıyor. Orada başarılı. Good Will Hunting işte 1997'de geliyor. Can dostum. O zaten biliyorsun kaç dalda 9 Oscar adayı ve en iyi erkek oyuncu adayı oluyor Matt Damon o filmde. İkisi için de hem Ben Affleck için hem Matt Damon için zaten çok büyük bir çıkış oluyor. Ondan sonra zaten işte 1997'den bugüne kadar kaç yıl olmuş? 23 yıl. 23 yıl boyunca da ivmesini hiç kaybetmeyen bir kariyeri var. Buna yapımcılığı da ekliyor, başka şeyler de ekliyor.
Evet. Tabii.
Şöyle bir şey var. Bir kere çok kısa bir sürede bu büyük stüdyo filmlerinin yıldızı haline geliyor. Yani Good Will Hunting'den hemen sonra başlıyor. Aslında şöyle bir geçiş dönemi var. En iyi mesela Saving Private Ryan, Er Ryan'ı kurtarmak 1998.
Hı hı.
Er Ryan oynuyor orada.
<laughs> Tabii.
Rounders var, pokercileri anlatan film. The Talented Mrs. Ripley var. Patricia Highsmith'in romanından uyarlama. Türkçe adını unuttum.
Evet. Yetenekli Bay Ripley.
Ha, Yetenekli Bay Ripley. Güzel bir filmdir o.
Evet. Bence de benim yani gözüme çarpan oyuncu olarak en önemli filmi o.
Evet, orada iyiydi bayağı. Sonra Ocean serisi var işte Soderbergh. Clooney ile olan arkadaşlığı başladığı noktalarda olabilir onlar.
Evet, evet. Çete oldu onlar, bildiğin çete.
Ocean's. <laughs> Evet doğru.
<laughs>
Evet, çete oldular. Jason Bourne serisi var. Ben Jason Bourne serisini severim. Özellikle ilk filmi. O serinin de yıldızı haline geliyor.
İlk film The Bourne Ultimatum muydu? The Bourne Identity.
İlk film The Bourne Identity olması lazım.
Evet. Kaç tane oldu onlar?
<laughs> The Bourne Identity çok oldu. Yani büyük bir seriye döndü. O tekrar döndü sonra seriye.
Ben ipin ucunu kaçırıyorum çok fazla uzayınca bu seriler.
Ya özellikle ilk iki film çok iyidir.
Evet.
Her neyse Arada Good Will Hunting'den sonra çok fazla senaryo yazmadı. Ama bir filmde benim çok ilgimi çeken bir filmdir o. Gary diye bir filmi senaryosunu yazdı.
Hı.
Bu da Casey Affleck'le birlikte.
Evet.
Onunla birlikte yazdılar. Gary çok ilginçtir. Gus Van Sant'ın bir filmdir.
Evet.
İki karakter bir kendi aralarında meseleleri ve hesaplaşmaları vardır. Orman gibi bir yerde kaybolur giderler. Benim çok hoşuma giden bir filmdir o. Onu yazıyor.
Hı.
Ondan sonra başka senaryoda çok fazla etkisi yok. Syriana'da oynuyor. The Good Shepherd'da oynuyor. The Departed'da işte Köstebek, Martin Scorsese'nin Oscar alan filminde yine başrolde görüyoruz onu.
Evet.
Invictus, Green Zone, Yeşil Bölge.
Evet.
Hala da dediğim gibi Marslı var, Çin Seddi var, Elysium var, devam ediyor. Politik olarak da duyarlı birisi. Liberal görüşleriyle tanınıyor ve politik olarak da aktivist olduğunu söyleyebiliriz. Tıpkı George Clooney gibi.
Tabii. Yalnız bu arada başrol diyorsun, doğru başrol ama ben küçük oyuncu Noah Jupe'ın da başrol olduğunun altını çizmek isterim. Bazen çocuk oyunculara haksızlık ediyorlar ama aslında yani filmi bir de onun gözüyle izlememiz mümkün. Yani izleyicilerimiz de fark edecek, farklı bakış açıları var filmde. Onun da sinemacı bir aileden geliyor. Babası Chris Jupe ve annesi Kathy Kavanagh da sinemacılar. Anne oyunculuk yapıyor özellikle. Daha 2015 yılında sonra The Man with the Iron Heart diye bir İkinci Dünya Savaşı dramasında rol aldı. That Good Night diye bir Britanya yapımında rol aldı. Onu pek yaygın olarak izlendiğini söyleyemeyiz. Bizim bu kuşakta gösterdiğimiz Wonder'da ben başroldeki yüzü deforme olan karakterin iyi kalpli arkadaşını canlandırıyordu, Jack Will'i. Bu filmden sonra da rolü devam etti. Yani oldukça önemli bir kariyer yapma yolunda ilerliyor küçücük yaşına bakarsan. The Titan'da oynadı. Sonra A Quiet Place, Sessiz Bir Yer, korku filminin ilkinde oynadı. İkincisinde de oynamış. O henüz çıkmadı. Onda da izleyeceğiz onu. Bir de Shia LaBeouf'le birlikte Honey Boy'da rol aldı. O da önemli bir filmi.
Evet.
Yani ufacık tefecik ama çok yetenekli ve kariyerinde yükselmekte olan bir oyuncu.
Valla ben de kendisini çok seviyorum. Sanırım şu sırada Hollywood'da şöyle oluyor. Onun yaş grubuyla ilgili bir rol varsa ilk o akla geliyor.
Muhtemelen.
Yani nasıl eğitimini götürüyor, nasıl idare ediyor hiç bilmiyorum.
<laughs>
Biliyorsun onların hepsi parası alınıyor ve 18 yaşından sonra kullanması için onun için saklanıyor. Öyle bir yasa var Amerika'da yıllar önce çıkmış.
Evet. Yoksa olmaz yani.
O yüzden belki de yani şu anda bile öyle bir kariyer yaptı ki kendisine hiç oynamasa, oyunculuk yapmasa bile geçinir gider, başka bir gelecek seçebilir kendine.
Evet. Tabii. Zannediyorum bir Julianne Moore'dan söz etmek gerek.
Evet, evet.
Ama diğer çocuk oyuncunun da hakkını yemeyeyim. Onun daha küçük rolü var ama Tony Espinosa, o da filmdeki ipucu vermeyeceğimiz ailenin oğlunu oynuyor. The Birth of a Nation'la başladı o da kariyerine. Bu film onun için önemli.
Julianne Moore'u biz Still Alice filminde konuştuk, uzun uzun konuştuk.
Hı hı.
2014 yapımı bir filmdi. Alzheimer'a yakalanmış bir kadını oynuyordu ve Oscar almıştı.
Kendisi gerçekten çok iyi oyuncu, çok uzun ve parlak bir kariyeri var ve bu akşam da yine çok iyi performansı var. İkiz kardeşleri canlandırdığını söyleyelim.
Evet, şimdi dönelim ve bu şahane performansları izleyelim. Filmden sonra yeniden karşınızda olacağız.
İyi seyirler.